İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol kadına hayır, kadına şiddete hayır. İstanbul Ligi'nde beşinci haftanın derbisi diyelim. Beklenen büyük mücadele cidden beklendiği gibi geçti ve maçı üç iki Komodo Ejderleri nefesleri kesen bir maçın sonunda kazandı. Evet, iki tane değerli oyuncu bugün çok yoruldular ama şu anda e, eminim birbirlerine söyleyecekleri çok şey var. Önce kaybeden tarafa verelim sözü. Burak, iki sıfırdan döndünüz, az daha maçı da çeviriyordunuz ama olmadı. <laughs> üç iki kaybettiniz. on beş on üç son final seti de neler söylemek istersin?
Öncelikle karşı takımı tebrik etmek istiyorum. Çok güzel bir maçtı. Hem oyun olarak hem de ahlak olarak. Yani günümüzde artık e, kadının şiddetin de bu kadar fazla olduğu bir dönemde, e, şiddetin bu kadar fazla olduğu bir dönemde bu kadar dostça bir maç yapmak e, hepimizin hakkı.
Evet.
E, bunu sağladıkları için karşı takıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel maçtı.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz biz de sizin mücadelenizden dolayı. Evet Çağlar, neler söylemek istersin? Komodo Ejderleri'nin gizli kahramanı diyelim. Bugün iki sıfırdan az daha maçı kaybediyordunuz ama muhteşem bir final setini kazanarak maçı da üç iki e, bitirdiniz. Neler söylemek istersin?
Evet, harika bir maçtı. Rakibi tebrik ederim. Özellikle iki sıfırdan geri gelmek büyük mücadele istiyor ve rakibimiz de bu mücadeleyi yaptı. Hatta maçı da kazanma noktalarına geldiler. Son gitti geldi gitti geldi maç, özellikle böyle karakterli bir takıma karşı, böyle takım gibi bir takıma karşı aldığımız galibiyet bizi de çok mutlu etti. O yüzden ben e, finansçıları çok tebrik ediyorum. Turnuvada da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de bu mücadelenizden dolayı ikinize de kalan maçlarda başarılar. Teşekkürler.